Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ama önce şu rahatsız etmeyi alalım. Tamam. Arkadaşlar bütün etkinlikler oynanmamış. Şimdi hepsini oynayacağız. Evet, başlıyoruz. Rakibi söyleyeceğim. Söyleyemedim. Bizim takım bu. Of, karşı rakipte Sandy var, Bo var. Ne ararsan var. Efsane bile var be. Arkadaşlar ya olmadı. Konsantre olmaya çalıştım, konuşmadım da. Oha! Oldu arkadaşlar. Öldürdük, öldürdük. Rico al kaç, al kaç. Al çabuk kaç. Allah kahretsin. Tüh. Güzel arkadaşlar. Çok güzel yendik. Tamam. Otuzumuzu buradan aldık. Hmm. Arkadaşlar ben de video çekmek isteyenler yorumlara adını yazsın Brawl Stars'ta. Bir de I D, ay pardon. Ben de video çekmek isteyenler yorumlara yazsın. En önemlisi I D'sini yazsın. Arkadaşlık isteği gönderir.
Arkadaşlar ya şu an topu bir ben taşıdım. Yeter artık ya. Daryl onları da öldür ya. Yuh. Yuh. Güzel. Bakın benim yıldız gücüm var, menzilim çok uzun. Ya iyi. Ya arkadaşlar ya ben bu savaş topunu beceremiyorum. Lan onunla uğraşma. Görmüyor musun? Kör müsün? Gole geliyorlar, senin umurunda değil. Öf arkadaşlar olmuyor ya. Ben buna El Primo'yla anca girerim. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Brawl Stars'ta video boyu sadece bir karakterle oynayacağım. Size de karakterlerimi göstereceğim. Hangi karakter olduğunu yorumlara yazın. Yorumlara yazana kalp atıyorum. Hadi bakalım. Lan sen kimsin lan? Bizim Drill öldü ya. Her efsanevi de biri gelmek zorunda yani, değil mi? Tüh be. Uf. Beceremedik.
Bugün bir karakter challenge yapmadığımız için istediğimi seçebilirim arkadaşlar. Ama yapacağımız günlerde hangisini seçeyim yorumlara yazın lütfen. Ya lan sen ne yapıyorsun? Ya bu Brock ne yapmaya çalıştı lan? Kale önünü açtı. Ya öf Brock ya. Al. Al. Kalenin önünü açarsan böyle olur. Onların bizim kalenin önünü açacağını onlarınkini aç, açasana. Oh be. Mal mısın ya? Al bir daha gol yedik. Mutlu oldun mu? Al. Al. Arkadaşlar El Primo bu haritada çok işe yarayacak. Hadi bakalım. Deme takalım. Hadi bakalım. Arabaya bindim. Yürü bakalım. Tüh. Showtime. Showtime deme anca showtime. Lan sen kendini ne sanıyorsun? O kadar saf mıyız la biz? Allah kahretsin. Allah seni kahretsin. Lan ne yaptın ya? Bir ulti dolduramadım. Aa. Rosa da güya gol atmaya çalıştı. Ama attı ya.
Ya bir beceremeyiz. Ya arkadaşlar, savaş topunu yenmeyi bir beceremedik ha. Hadi bakalım, hadi bakalım, arabaya bindim, yürü bakalım. Ya of, çıkamadım oradan ya. Fist of Fury. Hayır ya. Bir nasıl mantık ultimiydi? Ultimiydi. Alın her işi de ben yaptım be. Lan o gol olmazsa benim adım Ömer değil. Lan salak. Gerizekalı. O nasıl gol olmaz lan? Ya salak ya. Mal ya. Lan bu Daryl beni çıkartmıyor oğlum. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Arkadaşım beceremiyorsunuz. Al ya. Bu Shelly var ya, Shelly var ya. Onu, onları dövmeyeceğim lan, bunu döveceğim lan. İnat ettim. Kendi kaleme de gol atacağım. Ver onu bana, ver. Ver. En son dakikada çok güzel atarsın. Attı lan. Çok değişik bir şey oldu. Hehe. üçe bir. Hadi yeneceğiz. Nı nı nı. Nı nı nı. Nı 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 Arkadaşlar hele şükür ya. Çıldırıyordum az daha. Tamam. Hadi bakalım. Hayır hayır. Leon Spike Kuruk. Şansımıza bakar mısın ya? Biz bunları he he hallederiz he he. Yani hiç halledemeyiz. Bak Colt ikisini de öldürdü. Ama az canı kalmış ya bayağı. Hı, oyun oynuyorum lan ben bununla. Hadi lan. Of. Geri kalanını da bitirdim ben. Helal olsun be. Yes. Yes. Hadi şükür be. Hadi size güveniyorum. Aa, Leon bro. Leon bro. Bu işler o kadar kolay değil. Gel lan. Senden mi korkacağım? He. İşte öyle kaçarsın. Arkadaşlar vallahi ödüm koptu da. Şaka maka ya.
Rosa gel lan buraya. Sen kimin ödünü koparırsın? Gel lan. Gel gel. Hayır ya. Ya. Çıldırıyorum. Bu ne biçim bir şey ya? Arkadaşlar olanları siz de gördünüz mü? Oha ya. Kalbim duracak. Şaka gibi ya. Hayır. Daha nasıl bulacağım o kadar yükü? Şurada biri var. Hayır yok. Tamam güzel. Daha güzel. Mortis. Mortis bro. Colt bro. Dondum. Allah sizi bildiği gibi yapsın ama. Oğlum yaralı adama dokunulmaz. Öğretmedim mi bunu size? Kimse. Ananız baban. Üf, üf. İşte bu. Hadi bakalım. Deme takalım. Hadi bakalım. Arabaya bindim. Yürü bakalım. Allah.
Aa, bu güçlü müdür? Güçlüdür kardeş. Ama bitti. Şimdi gel lan buraya. Seni alanda boğa boğa öldüreceğim. Heh, git oraya. Ha? Ha? İşte bu. T V bu. Tenet. Oh be. Arkadaşlar merak etmeyin, kutu açılımları gelecek. Yakında. Hadi bakalım. Tüh be. Tüh. Arkadaşlar ya herkesin aksesuarı var, bir benim yok. Hmm, tamam, ne yapacağız şimdi? Ne yapalım? Arkadaşlar azıcık ama azıcık Helix yok mu? Arkadaşlar videoyu burada bitirmek istiyorum. Çok uzun olmasın. Arkadaşlar hangi oyunları oynayacağımı yazabilirsiniz yorumlara. Yaz yazanlara kalp atacağım. Sonra tek karakter challenge'da hangi karakteri seçeceğimi yazabilirsiniz. Onları yazana da kalp atacağım. Hatta bakın karakterlerimi gösteriyorum. Yazabilirsiniz yani. Hangi oyunları oynayacağımı da yazabilirsiniz demiştim. Alttan kanalıma like, videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.